Yeni paylaştığım videoyu izledin mi?
İzledim ama neden oyun inceleme videosu çektin ki? Oyunlar zaten tanıtım videolarını yayınlıyorlar.
Sorun da burada M C Mustafa. Böyle tanıtım videosu yapıp böyle bir oyun çıkarıyorlar. Bu yüzden kaç kere oyun indirip geri sildim.
Bunu ben de yaşadım. Doğru. Ama yine de senin inceleme videolarını izlemek isterler mi?
Eğer incelemeyi doğru ve eğlenceli bir şekilde yaparsam leleley leleleleley.
O ağzında çıkardığın garip ses de neydi öyle?
Oyun inceleme videosu hazırlarken keşfettiğim yeni bir oyun. Adı Witcher üç. Ona benim kadar sen de bayılacaksın. Bütün insanların o oyunu oynaması için sayısız videolar çekeceğim. Ve bütün insanlık Geralt'ın o efsane sesiyle yankılanacak.
La sakin ol, alt taraf bir oyun sadece. Hem ben denemiştim ve abartıldığı kadar güzel bir oyun değil. Çok berbat ve leş bir oyun.
Ne? Beğenmedin mi? Bak burada kim var?
Kim olabilir ki ya? E, e, En- Enis Kirazoğlu abi. Abi vallahi ben öyle bir şey demedim abi. Arkadaşlar kim söylüyorsa çabuk söylesin vallahi abi. Abi çok güzel oyun vallahi abi. Efsane oyun. Mu- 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 muhteşem oyun abi. A- Vallahi abi ben